Sezonun 5. yarış haftasında işler kızışmaya başlayınca şampiyonların, takımların ve pilotların akıl oyunları da başladı. Artık bundan sonra hem pist dışında hem de pist üzerinde manipülasyonları çokça göreceğiz ve taktik savaşlarını çokça göreceğiz. Bu da zaten bu hafta gözler önüne serildi. Hafta içerisinde zaten direkt olarak Max Verstappen'in transferiyle ilgili konuşmalar başladı. Buna daha sonra çok uzun uzadıya değineceğiz. Mercedes ve Aston Martin'den akıl almaz teklifler geldiği iddiaları vardı. Max bunları yalanladı. Red Bull'a devam edeceğini ve bir sözleşmesi olduğunu belirtti. Bu diğer takımların da aslında Max'ın biraz konsantrasyonunu bozmak üzere başlattığı manipülasyonlar diyebiliriz bir anlamda. Formula 1 dünyasında bunları sıkça görüyoruz zaten. Lando Norris'in psikolojisi üzerine konuşmuştuk geçen hafta. Bu çokça konuşuldu. Ki zaten bu yarışta da etkilerini gördük. Biraz sonra konuşacağız. Takımların haftaya başlarken araçlarda ufak geliştirmeleri vardı. Hatta değişiklikleri diyebiliriz aslında buna. Geliştirme demeyelim. Suudi Arabistan pistine özel parçaları geometrik tasarımları değiştirerek kullandılar. Birçok takımda bunu gördük. Peki ne oldu da Red Bull geçen hafta Bahreyn'de bu kadar sorunlu ve yavaşken Max tüm zorlamasına rağmen altın sırayı ancak alabiliyorken burada poli alıp üstüne yarışta da Piastri'nin sadece 2,5-3 saniye arkasında bitirdi. Şöyle bir bakalım. Geçen hafta Red Bull'u konuşurken Bahreyn'de fren problemi yaşamaları üzerine bazı yorumlarda bulunmuştuk. Tabii Bahreyn'le Suudi Arabistan'ın en büyük farkı şu. Bahreyn'deki virajlar 90 derece diyebileceğimiz aslında frenleri çok zorlayan yavaş virajlar ve Red Bull'un en büyük şikayeti zaten frenlerden kaynaklı olarak Red Bull pilotlarının bu virajlarda aracın dengeyi kaybetmesiydi ve çokça zaman kaybediyorlardı. Ancak Suudi Arabistan'da çok akıcı bir pist var ve aşırı hızlı frenleri neredeyse çok az kullandığınız ya da kullanmadığınız bazı virajlarda sadece motor freniyle hareket ettiğiniz ve aracın ağırlık merkezini ön tarafa doğru aktardığınız, dolayısıyla aracın önünü viraj içine atarak arka tarafı hafif kaydırarak hareket ettiğiniz bir pist. Bu da zaten Max Verstappen'in en sevdiği pist tipi. Bunu zaten Suzuka'da da gördük. Suzuka'da benzer bir pist. Yine hızlı virajları ve bir sağa bir sola hızlı hareket etmeniz gereken hareketleri aslında sadece direksiyonla değil freni kullanarak da freni yöneterek de yaptığınız farklı tekniklerle kullandığınız bir pist. Dolayısıyla Maxverstappen burada iyi bir performans göstermesine çok da şaşırmadık ama Red Bull araçla ilgili önemli bir ders çıkarmış Bahreyn'de ve soğutma sistemlerinin daha kanalların daha büyük olduğunu gördük Suudi Arabistan'da. Zaten çok sıcak bir pistti ama Suudi Arabistan için beklenen şey şuydu. Lastik yönetiminin öne çıkacağı, aslında lastiklerin Bahreyn'e göre çokça yıpranmadığı asfalt özelliğinden dolayı ama lastik yönetirken öndeki aracın kirli havasının etkisiyle lastiklerin yıpranmaya başladığı, aracın aerodinamik anlamda zorlanmaya başladığı bir pist. Bu yüzden de zaten belirli anlar dışında pilotların birbirine çok yaklaşmadığını gördük. Geçiş anları dışında lastik koruma odaklı giden pilotlar genellikle 2-2,5 saniye, 3 saniye bir güvenli alan bıraktılar kendilerine temiz havayı yakalayabilmek için. Bu anlamda Yarışın henüz başında kalkışta pole pozisyonundan kalkan Max'la Piastri'nin mücadelesi oldukça önemliydi. Çünkü birinci sırayı alan temiz hava ile birlikte sürüş konforunu elde edecek ve ilk pite kadar, ilk stintte lastiğini koruyarak rakibinin hareketini bekleme şansını elde edecekti. Şimdi gelelim burada akıl oyunlarının birinci bölümüne. Şimdi Maxverstappen Piastri'nin çok iyi kalktığını gördü. Burada yapabileceği iki şey vardı. Ya güvenli şekilde Piastri'nin geçişine izin vermek, ikinci sırayı almak ya da tam da yarışta yaptığı gibi Piastri'nin hamlesine karşılık aracı dışarıdan da olsa geçerek önde tutup bir cezaya katlanmak. Dolayısıyla Max'ın bu seçim bizi çok şaşırtmadı. Aslında bu tarz mücadelelerini aynı pistte de farklı pistlerde de şampiyonluk mücadelesi verdikleri yıllarda Hamilton'la da gördük. Dışarıya doğru atmalar. Ama burada farklı bir şey vardı. Mücadeleden ziyade Max'ın bir stratejisiydi bu ve bu stratejiyi anlık geliştirebilmek her pilotun da harcı değil. Çünkü önde kalarak şundan kurtuldu Max. Piastri'nin arkasında kalsaydı kirli havada olacaktı. Aynı tempoyu yakalayamayacağı da aşikardı. Artı lastiklerini de uzun süre dayandıramayacaktı. Dolayısıyla arkadan gelen Russell'ın ve Leclerc'in baskısını yeme olasılığı çok fazlaydı. Ve böylece podyumu dahi riske atabilirdi. Max ise takımla konuşarak ön tarafta kalıp muhtemel gelecek cezaya razı oldu. Böylece uzun stintte farkı koruyarak ve zaman kazanarak aslında Piastri'nin pitini beklediler ve Piastri'nin pitinden sonra eğer lastiği biraz daha koruyup tempoyu biraz daha arttırabilseydi ki elinden geleni yaptı, Piastri'nin önünde de piste çıkabilirdi. Fakat bunu başaramadılar. Bunu başaramayınca da ikinciliğe razı oldular diyebiliriz. Yarışın en önemli noktalarından bir tanesi buydu. Eğer bu taktiği uygulamasaydı Max şu anda pilotlar sıralamasında tabloda farklı bir şey görürdük. Bir, bu değiştirdi bütün sıralamayı şu an. İkinci akıl oyunu ise Ferrari'den geldi. Lewis Hamilton Norris arkasına geldiğinde, ki Norris aslında beklenenden daha hızlı oraya kadar geldi. Çünkü yarışın başındaki Yuki Tsunoda ve Gasly kazası her ne kadar pitte güvenlik aracı altında pit yapma avantajı getirmese de henüz birinci turda olduğu için şöyle bir şey getirdi. Norris'in önünden iki aracı çıkarmış oldu. Dolayısıyla Norris'in geçiş yapması gereken araç sayısı azaldı. Bu kadar geçişin zor olduğu ve sıkıntıların da yaşanabileceği, anlık kazaların da olabileceği, temasların da olabileceği bir pistte 10. sıradan podyuma kadar gelmeyi hedefleyen bir pilot için iki aracın aradan çekilmesi oldukça büyük avantajdı. Tabii Hamilton'ın arkasına geldikten sonra aslında herkes şeyi bekliyordu. Yani Hamilton'ın Norris'e aracı da çok daha hızlı olduğu için lastiklerini korumak amacıyla çok fazla direnmemesini ve bir anlamda yol verip kendi yoluna bakmasını bekliyordu herkes. Ama Ferrari ve Hamilton bunu yapmadı. Burada birinci takdir edilmesi gereken konu şu. Lewis Hamilton gibi şampiyonaya, Formula 1 tarihinin tamamına adını yazdırmış, 7 kez dünya şampiyonu ve 8. kez şampiyon olarak tüm zamanların rekorunu kırma potansiyeli olan bir pilot, Ferrari gibi bir marka altında takım arkadaşı Leclerc'in podyum yakalama ihtimaline yardımcı olmak için yaklaşık 4 tur Norris'le mücadele etti. Aslında bir anlamda yarışın sonunda Antonelli'nin arkasında kalmasının nedenlerinden biri de bu diyebiliriz belki de. Çok farklı bir sonuçta çıkabilirdi eğer mücadele etmeseydi. Ama Ferrari adına bugün güzel olan şey şuydu. Sıralama turlarında ve antrenmandaki performansların üstüne koyarak beklenmeyen bir yarış performansı çıkardılar. Ve lastikleri mükemmel korudu araç. İki araç da lastikleri çok iyi korudu. Norris de verdiği mücadeleye rağmen Hamilton stintine devam edebildi. Sadece o aralıkta ön lastikleri çok fazla ısındığı için 1-2 tur yavaşladı ama sonra normal temposuna döndü. Peki o mücadelede diğer akıl oyunu neydi? Aslında Norris'in belki de kaba tabirle akıl oyunu oynayamadığı alanı gördük. Geçen hafta da Norris'in psikolojik savaşını değerlendirirken söylediğimiz gibi Norris yine bu haftada sükunetini koruyamadan, sakinliğini koruyamadan şampiyonluk mücadelesinde gereğinden fazla bir heyecanla devam ediyor. Çünkü Hamilton'a geçeceği yerde 3 defa 3 tur üst üste Hamilton'ın DRS taktiği uygulayacağını biliyor olması lazım şampiyonluk adayı bir pilotun. Ama 4. denemesinde yarış mühendisinin hatırlatmasıyla ancak bu taktiğe uyanabildi Norris. Hamilton 3 kez DRS alanında yavaşlayarak geçmişte Max'la da yaptığı kapışmayı burada tekrarladı. Bizim için yarışın en güzel bölümlerinden bir tanesiydi. Ama Norris için büyük bir kayıp oldu. Çünkü podyumu Leclerc'in sadece 1.2 saniye arkasında kaçırdı. Aslında o mücadelede belki de 2,5-3 saniye zaten kaybetti Norris. Eğer orada biraz daha akıllı, biraz daha sakin davranıp Hamilton'ı ilk turda DRS taktiğini yemeden geçmiş olsa belki de podyumda görebilirdi kendisini. Zararı elimine edebilirdi, en aza indirebilirdi. Ancak Leclerc de podyumu kesinlikle hak etti. İlk stintini çok uzun tuttu. Lastikleri mükemmel korudu. Biraz da Mercedes'lerin lastik yönetememesinden, bu arada pilotla alakalı bir durum değil ama iki araçta da lastiklerin aslında beklenenden daha çok yıpranmasından dolayı Leclerc biraz avantaj elde etti ama sürüşü yine mükemmeldi. Tabii ki gönül ister ki Ferrari'ler de ön tarafta bir Red Bull, iki McLaren, iki Ferrari görelim ve böyle bir rekabete girsinler. Ama zannediyorum önümüzdeki haftalarda bunları da yaşayacağız. Dolayısıyla geçen bölümlerde de konuştuğumuz gibi Norris'te, Piastri'de, McLaren ekibi de ilerleyen haftalarda her yarışı kazanamayacaklarının ya da bazı yarışlarda podyumda sadece bir McLaren pilotu olacağının farkındalar artık. Dolayısıyla işler kızışacak. Takım içinde de işler kızışacak. Bu hafta Norris'in sıralama turundaki kendi hatası nedeniyle 10. sırada kalmasından dolayı çok büyük bir şey görmedik. Ama önümüzdeki haftalarda yarış anında ön tarafta ikili kapışma içerisinde Norris ve Piastri arasında kimi tercih edeceğini takımı ben de çok merak ediyorum. Çünkü Piastri şu anda büyük bir avantaj elde etmiş durumda. Puan avantajı çok yüksek olmayabilir ama Psikolojik olarak ve mental olarak büyük bir avantajı olduğunu söyleyebiliriz. Zak Brown'un herhalde başı ağrımaya başlamıştır bu akşamdan sonra. Bence onlar da böyle bir şey beklemiyorlardı sezonun başında. Tabii tek takdir edilmesi gereken bir ekip daha var. O da Red Bull ekibi. Kendi seçimlerini yaptılar. İki araçla yarışmıyorlar. Zaten şampiyonanın tarihine baktığınızda iki süper pilotla yarışan takımların sezon boyunca çok büyük karın ağrıları oluyor. Çünkü bu pilotlar birbirinden puan çalıyor. Ama arkalardan gelen pilotlar genellikle takımların bir pilota yatırım yapmayı, ikinci pilotla sadece puan toplamayı düşündükleri, aslında takımlar şampiyonasına oynamadıkları, bir pilotumuzu pilotlar şampiyonu yapalım taktiğiyle ilerlediği dönemlerde çok fazla puan çalabiliyorlar. Tıpkı Red Bull'un şu anda yaptığı gibi. Yuki yine bir performans veremedi. Antrenmandaki hatası tamamen kendi hatasıyla. Zaten araca hala çok alışamadığı ve özgüvenli olmadığını gördük. Bu pistte biraz riskleri ve hataları affetmeyen bir pist olduğu için de ne yazık ki antrenmandaki hatası yarışta da aslında şanssızlığı diyebileceğimiz bir kazaya denk geldi. Gasly aslında dışarıdan güzel bir geçiş yapıyordu. Yuki biraz dışarı açıldı, Gasly de biraz içeri kapandı diyebiliriz. Tamamen bir yarış olayı. İki tarafında hatası var diyemeyiz. Anlık bir olaydı. Ama bizim için seyir zevkini arttırabilirdi birinci turda olmasaydı. Aslında biz geçen hafta kırmızı bayrak çıkabilir, çok fazla olay yaşanabilir, safety car zaten görürüz diyorduk ama beklediğimiz kadar kaotik bir ortam oluşmadı. Tabii yani antrenmanda ve sıralama turlarında yaşananlar, özellikle Norris'in kırmızı bayrağı birçok şeyi değiştirdi şampiyonanın geri kalanı için. Yarış içerisinde de Norris'in ufak tefek yine sürüş hataları şampiyonanın kaderini etkileyecek gibi görünüyor önümüzdeki haftalarda da. Akıl oyunları demişken tabii her şey başarılı olmuyor. Her attığınız zar tutmuyor diyebiliriz. Burada Red Bull bir zar atmaya kalktı aslında. Piastri'den önce girselerdi pite, yani Max'ı çağırsalardı pite, acaba farklı bir şey elde edebilir miydi Red Bull? Biraz beklediler. Piastri de daha erken davranıp pite girince aslında bir undercut yapmış oldu Piastri. Böylece zaman kazandı. Bunun üzerine Max'tan tempoyu arttırması ve farkı 19 saniyelik pit aralığı artı 5 saniyede ceza olunca 24 saniyeye çıkarması beklendi ama Piastri buna pit çıkışında izin vermeyince daha fazla zaman kaybetmeyip Max'ı pite aldılar. Burada aslında yarışın kaderi değişti ve Piastri liderliği alarak bunu da korumayı başardı. Bundan sonrası için beklenti sadece pist üzerinde meydana gelebilecek bir kırmızı bayrak altında veya güvenlik aracı altında yapılacak pitle Piastri'yi tekrar yakalamak olabilirdi. Ancak o şans dediğimiz gibi kimseye gelmedi zaten. Tutmayan bir diğer kumar, bir diğer zar da başta Norris ve Leclerc olmak üzere podyumu etkileyebileceği için arka tarafta birçok pilotun da uyguladığı uzun stint atarak, yani sert lastiklerle başlayarak Leclerc için orta yumuşak lastikle başlayıp uzun stint atarak güvenlik aracını bekleme taktiğiydi. Ancak olmadı. Fakat bunun altında gördük ki Ferrari lastiği çok iyi korudu ve 27 tur atarak aslında 19-20 tur atılması beklenen lastikle Leclerc de bu stintin sonunda kendisine ait yarış içindeki en hızlı turlardan birini attı. Lastiği nasıl yönettiklerinin bir göstergesi de bu oldu. Tartışılacak konular da vardı tabii yarış içerisinde. Bunlardan bir tanesi ve en önemlisi de aslında Max'a 5 saniye ceza veren yarış direktörlerinin aynı durumda aynı olaydan dolayı Lawson'a 10 saniye ceza Eğer Max'a da 10 saniye ceza gelseydi şampiyonanın kaderi değişebilirdi. Ancak aslında bu sporu bu kadar zevkli hale getiren, bu kadar izlenmesini sağlayan konulardan bir tanesi de bu. Yarış direktörlerinin anlık olarak duruma göre de verebileceği, aslında biraz ön tarafta yarışanları kolladı demeyelim ama yarış izlenebilirliğini ve zevkini arttırmak üzere verdiği kararlar da var. Buna adaletsizlik diyeceksiniz tahmin ediyorum. Ancak bunları çokça yaşadık. Herhalde hepinizin aklına 2021 Abu Dhabi son virajlar geliyordur, son turlar geliyordur. Ama durum bu. Max'a gelen 5 saniye ceza daha fazla olabilir miydi? Belki de tartışılacak hafta içinde. Ancak Lawson'ın durumuyla aynı değil. Lawson net bir şekilde dışarıdan geçiyor. Fakat Max'ın üzerinde Piastri'nin de ufak bir dışarı doğru itme baskısı var. Dolayısıyla bundan dolayı biraz karar yumuşatılmış olabilir diye düşünüyorum. Bir de gelelim son değerlendirmeye tabii. Yani genel olarak baktığınızda çaylakların performansı iyiydi diyemeyeceğim ben. Aksini söyleyenler olabilir tabii ki. Geçen hafta Suudi Arabistan ile ilgili beklentilerimi aktarırken aslında çok fazla olay görürüz, bayrak görürüz dememin sebebi burada çaylakların agresif performans göstererek kendilerini göstermek için ellerinden geleni yapacakları ve bunların da kazaya neden olabileceğini düşündüğüm için söylemiştim bunu. Ancak çaylaklar çok kontrollü kullandılar. Hatayı affetmeyen bu pistte risk alarak biraz öne doğru çıkmaya çalışan tek çaylak vardı. O da Isack Hadjar. Ancak o da bir süre DRS treninin liderliğini yaptıktan sonra, arkadan gelen 4 araca katlandıktan sonra uzun stintin ardından pitini yaptı ve kendisini Williams'ların arkasında buldu. Williams'lar bu hafta bahsedeceğim son akıl oyununu oynadılar. Öne Sainz'ı aldılar. Sainz'ın DRS alanına Albon'u alarak Hadjar'ı arkada tutmaya çalıştılar ki Hadjar'da daha yumuşak lastik ve daha yeni lastik olmasına rağmen de bunu başardılar. İyi bir oyun oynadılar. Eğer bu oyunu oynamasaydı Williams'lar muhtemelen Hadjar Albon'u geçecekti ve sonrasında da Sainz'ın başına bela olabilirdi. Daha fazla puan da getirebilirdi. Ancak Sainz'ın tecrübesiyle DRS alanında kalan Albon'un da performansıyla Williams'lar iki pilotla birden puan almayı başardılar. Bunlar takımlar şampiyonasında Williams için çok değerli puanlardı. Çünkü şu an en büyük ve en yakın rakipleri görünen Alpine'ler puan alamadı Gasly'nin şanssız kazasıyla beraber. Gasly'nin yükselen performansı da maalesef Suudi Arabistan'da bu şanssızlıkla beraber biraz kesintiye uğradı. Ancak Miami'de tekrar geri dönebileceğine inanıyorum. Hafta içi dikkat çeken bir açıklama daha vardı. Aston Martin akıl oyunları oynamamayı tercih etti ve Mike Krack takım patronu Adrian Newey'nin 2025 aracında çalışmayacağını, tamamen 2026'ya odaklandığını söyledi. Böylece daha önce de tahmin ettiğimiz gibi Aston Martin'in bu seneyi son 2-3 takım arasında tamamlayıp 2026'ya odaklanarak ve 2026'da da daha fazla rüzgar tüneli hakkı elde ederek 2026'da şampiyonaya damga vurabilecek duruma gelmek istediğini iyice anlamış olduk. Önümüzdeki dönemlerde daha çok konuşacağız ama pilotları ve takımları tek tek. Piastri ne oldu da son 2 yıldır yükselen performansına ne ekledi de bir anda Max'la ve aynı araca sahip takım arkadaşı Norris'le kapışabilecek ve şampiyonluktaki en büyük aday haline gelebilecek duruma geldi? Aslında bunun arkasında Mark Webber gibi bir mentor ve menajer var. Ve Piastri'nin bu yıl tek turda çok daha hızlı olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda yarış içerisinde de çok daha soğukkanlı olduğunu görüyoruz. Bu 5 yarış haftasında sadece ilk hafta Avustralya'da kendi evinde Avustralya'da yarış kazanan ilk Avustralyalı pilot olma heyecanını yaşadığı anda Lando Norris'in arkasında hata yaptığını gördük. Ancak orada da yarıştan vazgeçmeyip piste nasıl geri döndüğünü, sonrasında da nasıl bir mantaliteyle yarıştığını ve birkaç sıra kazanarak zararı elimine ettiğini hepimiz gördük. Dolayısıyla büyük bir pilot geliyor mental ve fiziksel anlamda ve sürüş anlamında. Şampiyonluk da bu sene gelirse, hele hele ki 5. şampiyonluğunu elde edip bir rekoru egale etmek isteyen Max'ın önünde gelirse Piastri ile ilgili sanırım önümüzdeki yıllarda çok başka şeyler konuşacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.